Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte puding yapıyoruz.
Bakalım bir pudingi göster.
Şöyle.
Kakaolu puding.
Evet.
Bakayım. Çok güzel. Hadi dök bakalım.
Şimdi hepsini döküyoruz arkadaşlar. Böyle biraz toz oluyor. Arkadaşlar şu an çok güzel bir koku aldı. Şimdi anne ne yapıyoruz?
Şimdi sütü ekleyeceğiz.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi sütümüzü döküyoruz.
Bardağa sütü dök Alya'cığım. Kaç bardak ama dökmemiz gerekiyor? Bir arkasına bir bakalım. Ne yazıyor? 3,5 su bardağı süt ekleyeceğiz.
Anne ben de bakacağım.
Sen de mi bakacaksın?
Ben de açar mısın?
Ay, sen de mi bakacaksın? Dur sütümüzü bir açalım. Bir dakika.
İki tane bardak.
Ben sana yardım edeyim. Şuraya azıcık tezgaha yanaştırır mısın sütü? Yavaş yavaş yavaş.
Tamam.
Kaldır. Heh. Şimdi bunu dök.
Ben de yapacağım. Olur.
Bu bir. Bir oldu şimdi arkadaşlar. Birinci bardağımızı döktük.
Evet. Ben de.
Tamam, sana sen de yapacaksın. Naz bekle.
İkinci bardağımızı koyuyoruz.
Şimdi ikinciyi dolduruyoruz.
Hop.
Dur biraz daha doldur. Tam tam dolu dolu 3 olması lazım. Tamam.
Evet arkadaşlar, ikinci bardağımızı döküyoruz. Arkadaşlar çok güzel oldu, süt gibi baloncuk baloncuk.
<laughs> Dur, saçına süt geldi. Tamam. Şimdi 3'ü dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, bu da son sütümüz.
Ha. Yavaş yavaş.
Hoppala.
Tamam. Şimdi 3'ü doldur.
Anne ben de baktım.
Oh.
Oo arkadaşlar.
Şimdi yarım olduğu için onu ben koyayım. Olur mu? Ayarlayamayabilirsin belki.
Evet arkadaşlar, yarım süt bardağı da koyuyoruz.
Tamam. Bu da 3,5. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi
Şimdi onu ocağa koyacağız. Karıştıracağız, tamam mı?
tamam. Evet arkadaşlar, şimdi hemen tezgahımıza koyuyoruz.
Dur şimdi ben açayım onu. Sen dikkat et ama.
Tamam. Ay çok sıcak arkadaşlar.
Bakayım. Ay dur, olmadı.
Evet arkadaşlar, şu an aç.
Hah, şimdi karıştıracaksın.
Tamam arkadaşlar.
Karıştır şimdi. Karıştır karıştır.
Çok güzel. Sanki çorba karıştırıyorum arkadaşlar, çorba gibi.
Hayır. <laughs> Naz ne yapıyorsun? Süte basmışsın, patlatacaksın, dur. Patlattım belki de. Yok, patlatmamışsın. <laughs> Allah, süte basıp oraya çıkmaya mı çalışıyorsun?
Evet arkadaşlar, şu an güzelce kakaomuzu karıştırıyoruz.
<laughs>
Biraz sonra pudingimizi donduracağız.
Evet, karıştır.
Şu an güzelce karışımımızı yapıyoruz.
İyice karıştır anneciğim. O koyulaşacak.
Arkadaşlar bu biraz ocaktan korkarım çünkü geçen de elim yanmıştı, değil mi anne?
Evet ama dikkat et. Tencereye değme. Senin ilacın. Evet.
Sen hani kullanıyorsun?
Merhaba desene arkadaşlara Naz. Arkadaşlara merhaba desene. Video çekiyoruz. Nasıl diyordun merhaba? Ha? Merhaba arkadaşlar demiyor muydun? Hani desene bir kere.
İyi arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, geçen bir videoya ayarlanmak için ben konuşurken Naz'la konuştu da ondan biliyor, değil mi anne?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an köpürtük yapıyoruz çünkü hızlı karışsın diye. Evet arkadaşlar, koyulaşmaya başladı. Evet arkadaşlar, şu an köpür köpür yapıyoruz. Çok hızlı ve koyulaşmaya başladı. Anne, bunu kaç dakika daha karıştıracağım?
Bayağı koyulaşacak.
Tamam. O zaman çok hızlı yapacağım ben. Arkadaşlar şu an ağzıma bile gelmiş, tadını aldım, çok sıcak. Az sonra toz biberleri falan karıştırıyor. Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir şey olmaya başladı, görüyorsunuzdur. Şu an bayağı bir sıcak. Elimde yorulmaya başladı. Öbür elime geçtim. Allah.
Eline dikkat et Alya'cığım, olur mu?
Tamam, o zaman şu elime yapalım. Bununla daha iyi yapalım.
Bir de arkadaşlar tabii sizler de anneniz olmadan ocağa
Kesinlikle açmıyorsunuz ocağı.
evet yaklaşmayın ve açmayın. Tehlikeli sonuçlar olabilir.
Evet.
Eliniz yanabilir.
Evet arkadaşlar.
Üzerinize dökülebilir.
Aslında geçen arkadaşımın da yüzü yanmıştı. Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir köpürmeye başladı diye umuyorum ve biraz da sıcak olmaya başladı. Ah, pardon.
Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir köpürtüyorum. Yavaşça koyulaşmaya başladı. Anne,
Efendim?
ne zaman olacak bu puding? Buradan çıkacak.
O biraz daha koyulaşacak iyice.
Arkadaşlar bayağı bir yanmaya başladı.
O böyle nasıl? Krema gibi olacak yani. Koyu.
Krema.
Bardaklara boşaltacağız sonra. Ben bardak çıkartayım mı?
Olur.
Hazır olsun.
Tamam da anne bir şey söyleyeceğim. Buzdolabına koymayacağız mı? Direkt kaç dakika?
Koyacağız, soğuyacak. Sonra bardaklara boşaltacağız. Yani bir gün dursa daha iyi olur tabii ama.
Ben bugün yemek istiyorum ama.
Tamam. Ben bardakları çıkartayım o zaman.
Tamam. Evet arkadaşlar, böyle kurukları boşaltacağız. Şöyle göstereyim.
Evet, olduğu zaman bunların içine boşaltacağız arkadaşlar.
Evet. Anne bir şey söyleyeceğim. Üstüne koyacak bir süs gibi bir şey yok mu?
Muz koyabiliriz.
Olur.
Bakın koyulaştı biraz.
Evet.
Ama daha var.
Evet arkadaşlar.
Biraz daha koyulaşması lazım.
Daha koyu kahverengi siyah gibi olması lazım değil mi anne?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an.
Ama bu şey bitter değil. Sütlü çikolatalı. Yani kakaolu.
Evet.
Bitter olsa daha böyle siyahımsı olacaktı ama bu böyle sütlü kahve olacak.
Böyle sonra donacak arkadaşlar. Böyle sanki slime gibi olacak değil mi anne kıvamı?
Yani evet, aynen. Hadi karıştırmaya devam et.
Tamam.
Oluyor, az kaldı çünkü.
Kaç dakika daha karıştırabiliriz?
Daha biraz daha.
Tamam, sonra
İyice koyu olacak o.
böyle hızlı yöntemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu öyle karıştırmak yerine sıkılıyorsanız böyle daha çabuk hem köpürdük hem eğlenceli hem de böyle daha çabuk karışabilir değil mi anne?
Evet. Az kaldı. Oluyor. 3.
Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir duman çıkmaya başladı kesinlikle ama annenizin yanında yapın çünkü herhangi bir şey olursa anneleriniz müdahale edebilir.
Evet.
Böyle buz almaya buzdolaplarına sandalyeyle çıkmayın. Sonra eliniz daha çok yanabilir.
Dikkat et.
Evet arkadaşlar, dumanlar elime hem yormaya başladı hem de sıcaklaşmaya başladı.
Biraz ben karıştırayım ister misin?
Olur. Evet arkadaşlar, şu an karışıyor. O sırada ben de bunu keseyim.
Evet arkadaşlar, şu an bu böyle karıştıktan sonra bardaklarımıza eşit eşit dökeceğiz. Sonra da dondur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an bu olduktan sonra tabii oluyor, şu an fark etmemiş olabilirsiniz.
Bence oldu artık o Alya'cığım.
Tamam, o zaman bırakıyorum arkadaşlar.
Ben de bir bakayım son kez.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları koyup dondurucuya götüreceğiz. Dondurduktan sonra da güzel bardaklarımızda süsleme yapacağız. Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi artık çırpıcıyı bıraktık. Yavaş ama üstüne dökme. Kepçeyle dolduracağız. Kepçeyle karıştırıyor.
Evet arkadaşlar. Anne, peki kaç saat sürecek dolapta beklemesi?
Ama soğuması lazım. Sıcak güzel olmaz. Ay bakar mısınız? Öf öf, çok güzel oldu.
Hayır yani buzdolabında kaç saat bekleyecekler?
Tam bir gün dursa daha iyi. Tamam, artık ocağı kapatalım şimdi.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an fısır fısır ve doldurmaya başlıyorum.
Başlat. İstersen ben tutayım.
Oo, biraz döktüm ama.
Tamam olsun, temizleriz.
Hop. Çok yanıyor arkadaşlar.
Tamam.
Tamamdır.
Birinciyi doldurduk.
Evet, yanlarına biraz daha süsleyeceğiz arkadaşlar. İkinciye geçiyoruz. Oo, kepçe çok ağır. Allah. Evet arkadaşlar, şöyle buna biraz çok koydum herhalde. Şöyle biraz asılıyorum. Biraz daha lazım sanırım.
Çok oldu ama. Hah, boşalt. Tamam.
Evet arkadaşlar, ikinci bardağımız biraz daha az aktı diyebiliyorum.
Tamam. Şöyle.
Evet arkadaşlar, birazdan bunlar çikolatalı çok güzel olacaklar. Şöyle kepçeyi direkt oraya koymaya çalışıyorum dökülmesin diye arkadaşlar. Hop arkadaşlar, çok güzel oldu. Hop. Evet arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Şimdi tam dördüncüyü dolduruyoruz. Anne, bu da kalacak mı böyle?
Yok, hepsini paylaştırırız eşit şekilde. Zaten tam 4 tane alıyor. Bizim bu bardaklarımıza.
Hayır.
<laughs>
Hayır yani burada hiç tencerede kalacak mı çikolata?
Ne yapacaksın? <laughs> Yalayacak mısın? <laughs> Tencere dibini mi sıyıracaksın?
Evet.
Çok sıcak ama şu an.
Hayır, soğuyunca.
Evet arkadaşlar.
Elimi yaktım. Tamam.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pudinglerimizi yaptık. Şimdi dondurduktan sonra bunları bir güzel böyle üstüne kurabiye parçacıkları, çikolata parçacıkları ve muzlar ekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, biz pudingimizi yaptık. Sizler de kendi arzunuza göre pudinginizi yaptıktan sonra süsleyebilirsiniz. Biz şimdi bunları donduktan sonra süsleyip afiyetle yiyeceğiz. İnşallah videomuzu beğenirsiniz.
Evet. Abone olmayı, like atmayı, çintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.